Sustukça duygu patlamaları yaşayan bir Aslı vardı. Migrenim vardı. Dişlerimi gıcırdatıyordum geceleri. Hayat çok enteresan. Bazı şeyleri biz hissederiz. Bu aslında hayatla olan bağlantımızdan gelir. İçimize doğar bazı şeyler. Bir şeylerin yanlış olduğu. Sonrasında duygu olarak da hissetmeye başlıyoruz. Bir şeylerin ters olduğunu. En son aşamada vücudumuz da bazı sinyaller vermeye başlar ve bu bazen hastalıklara kadar ilerleyebilir. Aslında bu tamamen bir şeyleri görmemiz için olan bir durum aslında. Benim için migren böyle bir şeydi. Hayatımda ki stres <laughs> kaynaklarını kaldırdığım zaman ve ben de stres yapmamayı öğrendikçe migren diye bir şey de kalmadı. Aynı zamanda migren dediğim şey aslında mükemmelliyetçilik de demek. Kontrolü bırakmamak demek. Hep en iyisini olmaya çalışmak demek. Aslında bir yerde de onaylanma da var migrende. Bunları bırakmaya başladıkça mesela hani hayatımdan migren de gitti ve hani eminim aranızda migreni olanlar vardır. Hani nasıl migren gidebiliyor mu falan. Hani sanki şey gibi hayatım boyunca bunu yaşayacakmışız gibi ama öyle değil aslında. Panik atak için de aynı şeyi söyleyebilirim. Biz öyle bir şey yapıyoruz ki aslında hayatta bazı şeyleri kendimizle eşleştiriyoruz. İşte benim panik atağım var. Ben panik ataklı biriyim. Doğduğumuz zaman panik ataklı doğmadık. Bu hayatın belli bir noktasında bize geldi ve gidebilir. Ama biz onları sahiplenmeyi seçiyoruz ve sahiplendiğimiz bir şeyi de asla bırakamayız. Biz onları ne kadar sahiplenirsek onlar da hayatımızda o kadar yer edinirler aslında. Bunları fark ettiğimiz zaman bu bile bir başlangıç bence.